Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Samsung telefon klavye sesi kapatma nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız sizlerle takipçilerimizle birlikte. Samsung telefon ayarları gidiyorsunuz. Burada işte titreşimden klavye sesini bulun. E, klavye sesine dokunarak e, buradan kapatabilirsiniz. Yani siz klavye sesini kapatmak istiyorsanız e, burada klavyenize basarken herhangi bir e, ses mesela e, geliyor diyelim e, tak tak şeklinde. E, bu klavye sesi olmaktadır ve siz klavye sesini kapatacaksınız. E, ekranda bahsettiğimiz aşamalarla kapatabilir ya da direkt olarak klavyenin ayarlar bölümündeki e, klavye sesini e, kapat butonuna tıklarsanız e, artık klavyenizden e, bastığınızda herhangi bir sesin gelmeyeceğini sizlere söyleyebiliriz. E, bu sayede e, Samsung telefonunuzda klavye sesini e, kapatabileceksiniz. Bunlar e, klavye sesi bölümünde yer alacaktır. E, kapatılması için sadece e, ilgili butonlara dokunmanız yeterli olacaktır. E, bu videomuzda sizlerle takipçilerimizle Samsung telefon klavye sesi kapatma nasıl yapılır aktarmaya çalıştık. E, videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.